Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar meybuz yapımında part 2 videosunu çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar.
Anne. Evet. Anne ben çıkacağım.
Biz çok iyiyiz. Şimdi arkadaşlar buzluğu açıyoruz ve meybuzumuzu artık çıkarıyoruz.
<laughs>
Bir dakika dur, getir. Arkadaşlar bunu dün yapmıştık. Bugün artık çıkarıyoruz. Görünüm bu şekilde. Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Al bunu. Bu arada arkadaşlar ben bugün bunun videosunu sizlere çekemedim.
Anne. Bugün
Ama eğer çok beğeni alırsak, abonelerimiz gelirse oradan anlarız ki videomuzu beğendiğinizi ve bunun size nasıl yaptığımızın videosunu da çekeriz arkadaşlar.
verir misin? Evet arkadaşlar, bu ne demeyin. Bunu annem bunu kendisi yaptı.
Bu da
Kirazlı ve çilekli dondurma.
evet arkadaşlar. Mehmet Yaşar dur. Bu burada kalsın çünkü açılmaz şimdi arkadaşlar böyle. Bunu çıkartacağız kalıptan ama önce bunu biraz eritmemiz gerekiyor.
Bak anne.
Arkadaşlar bu çilekli dondurma. Bunu arkadaşlar içerisine çilek ve süt koydum.
Anne.
Azıcık biraz da kirazım vardı. Ondan koydum. Yiyin bakalım.
Anne soğumuş.
Tabii ki soğuyacak. Arkadaşlar bu arada daha tam olmamış. Bakın bazı yerleri donmuş, bazı yerleri daha donmadı. Ama bunu yaklaşık 3 saattir buzlukta. Biraz daha beklemesi lazımdı ama videoda size göstermek amaçlı çektim.
Ben bir tane tam bu donmuş buldum.
Tadı nasıl olmuş? Çilekli dondurmaya benzemiş mi?
Evet.
Mehmet Yaşar nasıl yiyorsun? Bana bir bak. Tam bir dondurma canavarları. Evet, çok güzel olmuş değil mi Ayşegül?
Mis gibi. Anne bayıldım. Hep bundan yaptım.
Birazcık şekeri az. Çünkü arkadaşlar sadece çilek, süt ve kirazdan yaptım bunu. Başka içerisine hiçbir şey koymadım. Ama isterseniz biraz tatlı olması için bal koyabilirsiniz.
Yok.
Şeker koyabilirsiniz.
Anne ya. Anne bak koysa güzel olur.
Tatlandırmak için arkadaşlar bunu muz ve çilek karışık da yapabilirsiniz.
Böyle. Al bakalım. Neyse. Bunu tekrardan buzluğa koyalım çünkü tam olmamış.
Arkadaşlar.
Emine yavaş kızım. Şimdi meybuzumuzu yiyeceğiz. Bir dur. Allah'ım. Tam da dondurma canavarları. Peki şimdi arkadaşlar bunu biraz suyun altında eriteceğiz şöyle. Ki kalıptan çıkması kolay olsun. Suyu açtım ve böyle bunu eriteceğiz. Ve sonra kalıptan çıkaracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım. Meybuzumuz da güzel olmuş mu arkadaşlar?
Anne yeter anne. Hemen yemek.
Bakalım bir çıkıyor mu ama? Çıkart bir bakayım. Aa, çıktı.
Oo.
Bunu da çek.
Onu ben çıkar. Anne al senin.
Anne herkes kendininkini.
Bu benim de arkadaşlar.
Ya ben kendimkini çıkartacağım.
Böyle olmuş.
Çıkart.
Allah'ım çok güzel olmuş. Arkadaşlar hem de organik meyvelerden yaptık biz bunu. İçerisinde hiçbir katkı maddesi yok. Şeker yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece evdeki meyveleri meyve sıkacağından sıkıp şöyle bir kaba aktardık dondurma kalıplarına ve bunu meybuza çevirdik.
<laughs>
Beğendiniz mi?
Evet. Çok anne az kalsın.
Çok güzel.
Burayı yiyecektim.
Ben de çok beğendim. Arkadaşlar tadı çok güzel.
Anne.
İçerisinde havuç var, nektari var, içerisinde sarı kız var, portakal var, elma var.
Baktın.
Aklınıza gelebilecek bütün meyveler var.
Sakız.
Arkadaşlar hem E vitamini hem C vitamini, bütün vitaminlerin bulunduğu bir meybuz yaptık. Hem serinliyoruz hem de sağlıklı bir şey yemiş oluyoruz, değil mi?
Arkadaşlar bir de hani biz bakkaldan meyve alıyoruz ya, işte o bir poşetin içine koyuyorlar.
Arkadaşlar bana bakın.
Sonra içine su koyuyorlar, donduruyorlar, sonra içine gıda boyası koyuyorlar, öyle oluyor.
Evet. Yani belki sevip alabiliyoruz bazen, istiyoruz canımız.
Anne bana bak. Anne arkadaşlara beni göster.
Ama en çok böyle sağlıklı şeyleri siz de yerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sağlıklı yiyecekler yiyoruz. Sağlıklı meyve sebzeler yiyoruz. Güçleniyoruz ve büyüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Anne bana arkadaşlar gösterebilir misin?
Gösterdi. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizlere like atmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.